He doktor bey, he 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 sen haklısın zaten. Sen de ne biçim doktorsun, oraya oturtmuşlar. Yok benim gözlerim şaşırmış, yok benim gözlerim biri uzağa bak bakıyormuş, biri yakını görmüyormuş, bilmem ne. Ben gözlerimde hiçbir kere problem yok. Sen bir kere otur kendi doktorluğunu sorgula canım, Allah Allah. Pardon, görmedim.
Tamam, eğlence gözlükleri. Hmm, numaralı gözlükler. Spor gözlükleri. Doğum günü gözlüklerim. Her şey var gibi.
Yok gözlük kullanmam gerekiyormuş, yok bilmem ne gözüm görmüyor. Aman! Koca kurt köpeğini buraya kim koymuş kız? Aman! Üf, güneş de çok yakıyor ya. Gideyim kendime bir güneş gözlüğü alayım ben.
Merhaba hanımefendi. Yavaş yavaş.
Merhaba, merhabalar canım, kolay gelsin. Nasılsın bakayım? Ana kız nereye gitti?
Hanımefendi buradayım.
Ha, nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Gözlükçü değil mi burası?
Aha, evet.
Yavrucuğum şimdi bana bir gözlük lazım. Bak beni güzel dinle. Şöyle güzel bir güneş gözlüğü istiyorum. Beni genç göstersin.
Teyze bu tam sana göre. Bunu sana önerebilirim. Yalnız bana bakarsak.
Hı? Neredesin?
Burada.
Sesin geliyor ama.
Burada. Evet.
Tak tak bakalım.
Çok güzel.
Kız ışıkları niye kapattın? Hiçbir şey göremiyorum ya.
Teyzeciğim ben hiçbir şey kapatmadım.
Aç ışıkları, çabuk aç.
Teyze ha...
Ha, aç. Işıkları aç çocuğum, ben göremiyorum.
Açtım evet. Işıkları açtım.
Niye ışıkları kapatıyorsun sen ya?
Elektrikler gitmiştir.
İstemiyorum ben bunu. Al sen bunu. Al.
Tamam.
Bana başka bir şey ver oradan.
O zaman kendiniz seçin. Burada gözlükler. Burada.
Kendim seçeyim.
Aşağıda.
Aşağıda mı?
Burada evet.
Bak. Bak şu kırmızı gözlük çok güzel bak. Bak hem kıyafetimle de uyumlu. Bak hem.
Yalnız teyze bu ayıp olmasın, bu kırmızı değil siyah ve bu güneş gözlüğü değil, okuma gözlüğü.
Ay çok güzel olmadı mı? Aman.
Evet. Maalesef.
Tamam sen bana güneş gözlüğü ver bir tane, hadi bakayım.
Tamam. Teyze bunu ister misin?
Bakayım.
Burada gözlük burada.
Ha. Yok ya ben mor hiç sevmem, başka bir şey versen bana.
Teyzeciğim senin gözlerin bozuk olabilir mi?
Yok çocuğum benim gözlerim bozuk falan değil.
Ee, doktora gittin mi?
Gittim tabii, hiç gitmez miyim? Doktora çok sağlıklısın dedi. Maşallah dedi, gözlerin dedi. Benimkilerden bile daha güzel görüyor dedi çocuğum.
Tamam teyze. Şuna bir bakayım ben en iyisi. Teyze nereye bakıyorsun?
E sana bakıyorum ya çocuğum, konuşuyoruz ya.
Ay. Tanı, miyop, astigmat, şaşılık ve zor görme. Hmm, numaraları da çok yüksek.
Burası fazla güneş görmüyor herhalde.
Teyze.
Biraz karanlık gibi değil mi çocuğum?
Hı hı, evet çok karanlık.
Sen bana gözlük veriyor musun?
Evet ben size en iyi gözlüklerden veriyorum şimdi.
Hadi ver bana.
Senin bunu kullanman gerekiyor teyzeciğim.
Ver.
Teyzeciğim buradayım. Burada. Dene. Evet tam burada. Heh. Tak bunu. Tak. Evet. Nasıl?
Anam. Bir tuhaf görüyorum. Bu ne? Her şey net.
Teyze?
Her şey net. Sen buradasın. Sen burada olman lazım. Ben bunu ben bunu kullanamam. Bu hiç bana göre değil. Her şey net görünüyor bunda ya. Hiçbir şey böyle karışık değil. Olmaz.
Ama teyze beni dinlemen gerekiyor. Bu senin sağlığın için yani her şeyi net görmen gerekiyor zaten. Normal insanlar öyle görür çünkü.
Ben karmaşa seviyorum. Ben karmaşa da görüyorum her şeyi.
Teyze. Teyzenin bir tek gözleri gidik değil sanki. Kafası da biraz gidik. Teyze, teyze sen ne yapıyorsun?
Bak sen bana şu gözlüğü ver bak.
Hangisini? Ha, gel.
Şurada bir tane var bak.
Yok orada hiçbir şey yok teyze.
Şu, şu, şunu ver sen bana bak.
Ha, ha bu.
Bu çok güzel bak. Çok havalı bu.
Teyze.
Bu çok güzel. Bu yazın güneşten, kışın buluttan korur. Bak bu çok güzel.
Teyze.
Evet.
Teyze bu çocuk gözlüğü.
Çocuk gözlüğü. Olsun. Olsun bana tam geldi. Benim gözlerimde zaten bir çocuk gözü kadar masum. Tamam ben bunu beğendim. Bu ne kadar bu? Kaç para bu? Sen bana ben bana sat bunu sen. Dur ben sana para vereceğim. Kız cebimi bulamıyorum ya. Ceb ha şurada dur. Dur. Evden de sabah botları giydim çıktım. Ayaklarım çok sıcakladı ya. Dur sana para vereceğim ben.
O gözünüzdeki gözlükler yüz lira.
yüz lira mı? Dur bu değil. Bu da değil. Bu da.
Teyze.
Ha, al al yüz lira sana.
Attın paraları attın teyze.
Al sana yüz lira. Tamam ben bunu aldım. Yok öteki paralarım, onu paralarımı bırakmam. Paralarımı ver.
Tamam teyze ben aldım.
Tamam.
İyi günler.
Tamam. Hadi sana iyi satışlar.
Görüyor musun? Şunu görüyor musun?
Kolay gelsin. Gel öpeyim bir kerecik öpeyim gel.
Teyze.
Kız nereye gittin? Gel buraya. Gel. Oh canım benim. Oh sağ ol.
Teyze görüyor musun?
Sağ ol. Görüyorum tabii, görmez miyim? Hadi kendine iyi bak. Hoşça kal. Hoşça kal çocuğum.
Teyze. <sighs>
Ama bu kurt köpeği de ikide bir karşıma çıkıyor. Git. Kulübene geri dön. Dön kulübene geri. Yürü dön kulübene geri dön çabuk. Ay pardon beyefendi, sizi görmedim. Kusura bakmayın, yaşlıyım ben.